Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Videolarımıza kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Ve C hocam, bu videoda neler göreceğiz?
Bu videomuzda yine insanlar, yerler ve çevreler ünitemizin 5. konusu olan doğal afetlerin insan yaşamı üzerine etkileri nelerdir? Bunlar üzerinde duracağız hocam. Evet, doğal afetler denilince bir önceki videomuzda arkadaşlar bahsetmiştik doğal afetlerden, depremden, heyelandan, toprak kayması, sel, çığ gibi doğal afetlerden bahsetmiştik. Peki bunların bir de insan yaşamı, toplum yaşamı üzerinde bazı sonuçları olmuştu. Neler olabilir diye bir düşünelim bakalım. Öncelikle doğal afetler meydana gelince can ve mal kaybı yaşanır mı? Eğer yeterli önlemi almazsak can ve mal kaybı yaşanır arkadaşlar. Ülke ekonomisi zarara uğrar, eğitimde aksamalar olur. Diyelim ki deprem bölgesindesiniz, deprem oldu, yeterli önlemi alamadınız ve evler yıkıldı. Buradaki eğitimlerde aksamalar olur. Göçler yaşanır, ulaşım faaliyetleri aksamaya uğrar, toplumsal dayanışma, birlik ve beraberlik artar. Zaten bu aslında bunu yakın zamanda da görmüştük hatırlayacak olursanız. Bir felaket anında hemen tüm toplumca birleşip onun için yardımlar düzenledik, yardımlar gönderdik. Bu da toplumsal dayanışma ve birlik ve beraberliğimizi arttırdığını gösteriyor arkadaşlar. Evet, deprem. Deprem bir kere en çok can ve mal kaybına neden olan doğal afetimiz. Depremler insan ruh ve beden sağlığına çok olumsuz etkiler bırakabiliyor.
Evet, tabii ki.
Mesela biraz eğer o depremi atlatmış bir insan olarak hafif şöyle bir koltukta bile kendi hareketinden dolayı deprem olduğunu hissedebiliyor. Ya da uzun süre eve girememe gibi depreme maruz kalan birisi uzun süre evine giremeyebilir. Yine her yerde duramayabilir, kapalı alan korkusu olabilir. Bu yüzden depremin etkisi oldukça büyük oluyor arkadaşlar. İşte bu etkileri azaltmak için de ne diyoruz? Zemini sağlam, binaların sağlam olduğu yerleşim yerlerinde oturmamız gerekiyor arkadaşlar. Geçiyorum sel. Sel hatırlayacağınız üzere su baskınlarıydı. Konutlar ve iş yerleri sel sonucu zarar görebiliyor. Bazen bakıyorsunuz mesela evlerin birinci katları ya da giriş katları ya da giriş katının altındaki zemin katlarda da sel baskınları nedeniyle evler su altında kalmış. Ekili dikili alanlar, iş yerleri yine selden çok ciddi zararlar görüyor. Peki bu anlamda ekonomik anlamda da zarar görmüştür diyebilir miyiz iş yerleri?
Tabii ki yani o iş yerleri bir süre iş yapamayacak halde oldukları için, zarara uğradıkları için.
Evet, onlar da ticaret anlamında, ekonomik anlamda zarar görmüş olabiliyor. Ekili olan tarım alanları yine seralarda bu aşırı yağışla birlikte birçok ekin sular altında kalacağı için sıkıntı oluşabiliyor arkadaşlar. O yüzden sel konusunda da yine dikkat etmemiz gerekir. Nasıl dikkat edeceğiz? Dere yataklarına ev yapmayacağız, taraçalandıracağız. Bu noktalarda akarsuların özellikle taşma Zamanını ayarlayıp buna bentler kuracağız, barajlar kuracağız ki selden etkilenmesinler diye. Bir de tabii ki en önemlisi altyapı. Altyapı hizmetlerini daha etkin kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir diğer faaliyetimiz diyorum, doğal felaketimiz ise çığdır. Çığla birlikte yollar kapanır. İnsanlar işleri ve okul hayatta bu durumdan çok olumsuz etkilenir. Çünkü çığ düşen bölgedeki evleri çığ altına alacağı için uzun süre belki o insanlara ulaşılamayabilir. Çok fazla ölen insan olur, can ve mal kaybına sebep olur. Buradaki okul eğitim hayatı sekteye uğrar. Çocuklar okullarına devam edemezler gibi ve tabii ki de yerleşim yerleri de zarar gördüğü için insanlar konutsuz, evsiz, barksız kalabilirler çığdan dolayı. Heyelansa, heyelan insanlar toprak altında kalabilir, yaşamlarını kaybedebilir. Evet, yine bu doğal felaketlerin çoğunda aslında can ve mal kaybı oluyor.
Oluyor, evet.
Evet, yani sadece depremde, çığda ya da heyelanda değil, birçoğunda oluyor. Ama heyelanda da yine kara ve demir yolları kapanabilir. En çok da ulaşımda aksamalar oluyor bu noktada. Çünkü diyelim ki dağ yamaçlarında evet yollar varken bu yollarımız kapanabiliyor.
Yollar kapanıyor.
Tabii bu yoldan geçen araçları da etki edebilir. Oradan geçen araç da üstüne bu yığınlar gelebilir arkadaşlar. Orman yangınları nasıl etkiler peki insan yaşamını? Bir kere ağaçların ürettiği oksijen miktarı azalıyor ve buna bağlı olarak da hava kirliliği artıyor. Oksijen olmayınca, hava kirliliği artınca da insanlarda solunum yolları hastalıkları oluşabilir.
Hı hı.
Erozyon ve sel baskınlarında artış görülür. Biz her zaman ne diyoruz? Ağaçlandırmayı bol yapalım. Ormanlık alanlara çok fazla yer verelim. Ormanlar çünkü bizim akciğerlerimizdir. Nefes almamızı sağlarlar. Bizim sağlıklı bir şekilde solunum yapmamızı sağlarlar. Dolayısıyla orman yangınları olması hem canlı yaşamına, hem insan yaşamına, hem hayvan ve bitkilerin yaşamı için çok ciddi zarar verir. Orman yangınları için ekstra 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 dikkatli olmamız gerekir arkadaşlar. Evet, bu videomuzda da doğal afetlerin insanlar üzerindeki etkisini tartıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın arkadaşlar.